Merhaba arkadaşlar. Ben Almanca öğretmeni Erdal Yiğit. Bugün size Lander und Sprachen, ülkeler ve diller hakkında bilgi vereceğim. Land ülke demek, Sprach dil demek. Yani hangi ülkede Almanca, hangi e, Almanca ülkeler nasıl söylenir, dilleri nasıl söylenir, hangi ülkede hangi dil konuşulur şeklinde bir ders olacak arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Land, ülke, Sprach, dil. Italien, İtalya. Italienisch, İtalyanca. Frankreich, Fransa. Französisch, Fransızca. Die Schweiz, İsveç. Deutsch, Almanca. England, İngiltere. English, İngilizce. Die Türkei, Türkiye. Türkisch, Türkçe. Deutschland, Almanya. Deutsch, Almanca. Liechtenstein, Avrupa'da bir ülke arkadaşlar burası. Küçük bir ülke. Deutsch, Almanca konuşulur. Spanien, İspanya. Spanish, İspanyolca. Belgien, Belçika. Französisch ve Deutsch, Almanca ve Fransızca konuşulur. Polen, Polonya. Polnisch, Polonya, Polonca şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Portugal, Portekiz, Portugiesisch, Portekizce. Dänemark, Danimarka, Danish, Danimarkaca. Österreich, Avusturya, Deutsch, Almanca. Russland, Rusya, Russisch, Rusça. Arkadaşlar burada dillere küçük bir örnek verelim. Mesela sorusu şu şekildedir. Was sprichst du? Sprichst du şeklindedir. Şöyle yapalım. Yanlışlık oldu. Bunu sileyim arkadaşlar. Was sprichst du? Ne konuşuyorsun? Ya da was, daha nazik olmak için was sprechen Sie? Ne konuşuyorsunuz? Bunun ikisinin cevabı da mesela ich spreche, ich spreche Türkisch. Türkçe konuşuyorum. Ya da ich spreche English. İngilizce konuşuyorum. Yani was sprichst du'nun anlamı yani senin ana dilin ne ya da sen hangi dilde konuşuyorsun şeklinde bir sorudur. O da size karşı tarafta cevap verir. Was sprichst du? Was sprechen Sie? Was sprichst du neydi? Sen ne konuşuyorsun? Was sprechen Sie? Nezaket kibarca soruydu. Siz ne konuşuyorsunuz? İkisinin de cevabı Ich spreche Türkisch ya da Ich spreche English. Yani hangi dili konuşuyorsanız onu söyleyebilirsiniz. Ich spreche Danish, ich spreche Portugiesisch, ich spreche nedir? İşte Französisch, ich spreche Italienisch şeklinde konuşmalar yapabiliriz arkadaşlar. Evet, bugün size Lander und Sprachen'ı tanıttık. Hepinize iyi günler.